Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde anlamlarına göre fiilleri tekrar edeceğiz. Bir kere fiil neydi? Makmek eki getirebildiğim ve olumsuzluğunu ma ile yaptığım kelimeye ben ne diyordum? Arkadaşlar fiil diyor idim. Anlamlarına göre fiilleri üç başlık altında inceliyoruz. İş fiili, diğer adı kılış, durum fiili ve oluş fiilleri olmak üzere anlamlarına göre fiilleri ne yaptık? üç başlık altında incelemiştik. İş fiilleri, öznenin kendi isteğiyle gerçekleşen ve öznenin bir nesneyi etkilediği fiillerdir. Yani fiil de nesne alabilen benim cümlem var, bir cümlem var. Oradaki fiilim nesne alabiliyorsa bu nedir? İş fiilidir. Arkadaşlar bir iş belirtiyor. Bu benim neyimdir? İş fiilimdir. Bunun kolay yolu nedir? Nesne e, alıp almama durumuna nasıl bakarım? Bir fiili arkadaşlar onu zamiri getirdiğimde uygun düşüyorsa bu benim iş fiilimdir. Tekrar ediyorum, bir fiile onu zamiri getirebildiğimde uygun oluyorsa, mesela yıkamak fiili, onu yıka, e, orada elbiseyi yıkamak yerine kendim e, nesne eklemek yerine direkt onu getirdiğim zaman uygun olabiliyorsa bu nedir? İş fiilidir. Bir cümlede özneyi bulmak için yükleme kim ne sorularından birini sorarız. Özneyi bulduktan sonra öznenin yaptığı işten etkilenen bir nesne olup olmadığını bulmak için arkadaşlar ne, neyi, kimi sorularını sorarız. Yani nesne alabilen fiillere iş fiili denir. Ama her cümleden nesnem olmadığı için ben direkt bir fiilin nesne alıp almama durumlarını bulabilmem için fiili arkadaşlar direkt onu zamiri getiriyorum. Eğer bir fiile onu zamiri arkadaşlar uygun düşüyorsa o zaman bu neymiş? İş fiiliymiş. İş fiili olup olmaması neydi? Nesne al, alıp almamasıydı. Eğer nesne alabilirse iş fiiliydi. Nesne alıp almadığını da kolay yolu nasıldı? Ne, ne, kimi sorularını direkt sormak yerine, çünkü her cümlede nesne olmak zorunda değildi. Direkt ne yapıyorduk? Onu zamiri getiriyor idik. Ama siz sağlamasını yapmak için de ne, neyi, kimi nesnenin sorularını sorabilirsiniz. Diyor ki eğer fiile sorduğumuzda ne, neyi, kimi sorularından birine cevap alamıyorsak ya da fiile onu zamiri getirdiğimiz zaman e, cevap alamıyorsak iş fiili değil. Ama cevap alabiliyorsak ya da ne, neyi, kimi soruları sorduğumuzda cevap alabiliyorsak nedir? İş fiilidir. Alamıyorsak değil, alabiliyorsak iş fiili. Fiile onu zamirini getirdiğimizde uygun oluyorsa da iş fiilidir. Ya arkadaşlar ne, neyi, kimi sorularını sorup nesneyi bulacağız. Nesnenin soruları neymiş? Ne, neyi, kimi sorularıymış. Ya ne, neyi, kimi sorularını soracağız. E, yükleme fiilime nesneyi bulacağız ya da kolay yolu direkt fiilime, yani cümledeki kip ve kişi alan fiilim eşittir yüklemime ne soracağız? Direkt onun zamirini getireceğiz. Uygun oluyorsa diyeceğiz ki bu bir iş fiilidir.
Annem bize kitap okudu. Ben direkt burada ne sorusunu sormadan da e, bulabiliyorum. Direkt onu oku dediğim zaman uygun olabildiği için direkt buna ne diyebilirim ben? İş fiili diyebilirim ama cümlede zaten nesnem var. Okuyan kim? Annem. Okuduğu şey ne? Kitap. O yüzden burada zaten nesne var. Ama direkt onu da sorabilirim. Kardeşim evin camını kırdı. Direkt onu kır diyebiliyorum. Bu zaten direkt iş fiili ama bakıyorum neyi kırdı? Evin camını. Burada zaten cümlede de nesnem var. Hem öyle sağlamasını yapın hem onu zamiri getirin önce. Onu zamiri getirdikten sonra da nesnesini bulabilirsiniz. Nesneyi neyle buluyorduk? Ne, neyi ve kimi sorularıyla neyi buluyorduk? Nesneyi bulabilirdik. Ee, daha sonra ne var? Mesela anlatmak fiili. Onu anlat diyebiliyorum ben. Nesne alabilir. Oraya kendim de e, nesne koyabilirim. Hem nasıl anladım? Onu zamiri getirerek anladım ama anlatmak, işte ödevlerini anlatmak, e, dertlerini anlatmak, derslerini anlatmak gibi. Buraya ben kendim de nesne koyabilirim arkadaşlar ama direkt onu anlat dediğim zaman uygun oluyor. Ya da onu bil dediğim zaman uygun oluyor. Onu gör, onu sor, onu dik, onu at, onu al, onu dinle, onu öğren. Ne oluyor bakın? Hepsinde arkadaşlar nesnem uygun düşüyor. Durum fiilleri ise iş fiillerinin tam tersidir. İş fiilleri neye, neyi, kimi sorularına cevap verir ya da onu zamiri uygun düşer ama durum fiillerinde tam tersidir. Ne, neyi, kimi sorularına cevap vermez ve onun zamiri gelmez. Örnek veriyorum. Ağlamak fiili. Arkadaşlar iş fiili bir hareket bildirir, durum fiili de bir durumu belirtir. Mesela ağlamak fiili bir durumu belirtir. Gülmek fiili bir durumu belirtir. Ya da işte ne olabilir? Koşmak fiili bir durumu belirtir ama silmek fiili bir hareketi belirtir. Yıkamak fiili bir hareketi belirtir. Hareketi belirtiyorsa, hatta bir öğrencimiz bunu bu şekilde ayırt ediyordu. Hareket belirtiyorsa direkt iş fiili diyordu ama durum belirtiyorsa direkt durum fiili de diyebiliyordu pratik yoldan. E, şunu bileceğim ben. E, durum fiilleri iş fiillerinin tam tersidir. Onun zamiri gelmez. Bana zaten durum belirtir ve cümlede nesnesi yoktur. Yani ne, neyi, kimi sorularına cümlede cevabım yoktur. Öznenin süreklilik gösteren bir durumunu anlatan fiillerdir. Durum fiillerinde öznenin yaptığı işten etkilenen bir nesne yoktur. Yani neydi, nedir arkadaşlar? Ne, neyi ve kimi sorularına cevap veren herhangi bir nesnem yoktur. Bu yüzden durum fiillerinde fiile sorduğumuz ne, neyi, kimi sorularından birine cevap alamayız. Durum fiilleri insanların bazen kendi isteğiyle, bazen kendi iradesi dışında gerçekleştirdiği fiillerdir.
Arkadaşlar ve notta da yazdığım gibi, gibi onun zamiri durum fiillerine gelmez. Durum fiilleriyle iş fiilleri birbirinin zıttıdır. Mesela onu gül diyemiyorum. O yüzden onu gül diyemediğim için gülmek fiili durumdur. Ama onu yaz diyebiliyorum. O yüzden nedir? Yazmak fiili iştir. Bir de arkadaşlar oluş fiillerimiz var. Oluş fiilleri. Önce oluş fiillerine geçmeden önce örneklerimize bakalım. Atlamadık. Ona bakalım bir. Evet, atlamamışız. Arkadaşlar burada örneklerimize bakalım. Dün gece erkenden uyumuştum. Uyumak fiili. Direkt ben onu uyu diyebiliyor muyum? Hayır, zaten diyemiyorum. Ve arkadaşlar uyumak bir durum belirtiyor. Ve onun zamiri getiremiyorum. Teyit edeyim. Neyi uyu, kimi uyu, ne uyu? Bu sorulara da cevap vermiyor. O yüzden bu nedir arkadaşlar? Durum fiilleridir. Tekrar diyorum, uyumak hem durum belirtir hem de neyi uyu, kimi uyu, ne uyu cevap yok. Onu uyu diyemiyorum. O yüzden benim uyumak fiilim nedir? Durum fiilidir. Gitmek, onu git diyemiyorum. Ama şöyle arkadaşlar, e, yolu git dediğim zaman burada iş değişiyor. Ama neyi git? Yolu git, şuraya git, buraya git dediğim zaman iş değişiyor. Demek ki nedir? Gitmek fiili iki durumda da kullanılabilir bir fiildir. Ağlamak. Onu ağla diyemiyorum. Onu gül, onu uyan, onu çık, onu yat, onu uzan. Ne yapıyorum? Diyemiyorum. Ne belirtiyor? Bir durum belirtiyor. Zaten bu fiillerin kendi başına bir durum belirtmesi söz konusu. Oluş fiilleri arkadaşlar insanın kendi iradesi dışında, e, gelişen, e, insan müdahalesi olmadan meydana gelen fiillerdir. Sararmak, morarmak gibi, acıkmak gibi insan iradesi dışında meydana gelen ve zaman içerisinde kendiliğinden olan, e, fiillere biz ne diyoruz arkadaşlar? Oluş fiilleri diyoruz. Sonbaharda yapraklar sarardı. Sararmak eylemi kendi kendine ne oluyor arkadaşlar? Meydana geliyor. Yaşlanmak, uzamak, ağarmak, paslanmak, solmak, acıkmak da kendi kendine meydana gelen durumlardır. Bakalım bu ne biçim bahçe? Çiçekler solmuş, sebzeler çürümüş, yapraklar sararmış. Solmak, çürümek, sararmak nedir? Oluş. Kızıyor bu ne biçim bahçe diye çalışana, diyor ki beyim solmak, e, çürümek bunlar oluş fiilleri. Kendi kendine oldu, benlik bir durum yok diyor. Demek ki neymiş? Oluş fiilleri kendi kendine meydana gelen fiiller imiş. Şimdi arkadaşlar Bir önceki dersimizde ne gördük? Çekimli fiili gördük. Bu dersimizde ne gördük? Anlamlarına göre fiilleri gördük. Ya da fiilde anlam diğer adı da. İş fiillerim var, oluş fiillerim var ve durum fiillerim var. İş fiillerim nesne alabilen, herhangi bir hareketi belirten, onu zamiri gelen ya da ne, neyi, kimi sorularına cevap verebilen fiillerimdi. Durum fiilleri bunun tam tersiydi. Onu zamiri uygun olmaz, ne, neyi, kimi sorularına ne yapmazdı? Asla cevap vermezdi. Bir de arkadaşlar ne vardı? Oluş fiillerimiz vardı. Kendi kendine meydana gelmeyle, e, olurdu ve herhangi bir insan müdahalesi yoktu. Öncelikle arkadaşlar fiildi muhatabım. Buna dikkat ediyorum. İş, oluş, durum olarak da kendi arasında üç farklı başlıkla da değerlendiriyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.